İstanbul Büyükşehir Belediyesi ulaşım hizmetlerine %40 oranında zam yaptı. Metrobüsten minibüse, taksiden öğrenci servisine kadar tüm toplu ulaşım ücretleri zamlandı. Takside en kısa mesafe 28 liraya çıktı. Minibüste de indi bindi ücreti 5 lirayı geçti.
4 defa biniyorum. Bir yerlere gidip gelirken okula gidiyorum, dershaneye gidiyorum falan mecbur biniyorum.
Mecbur ödeyeceğiz. Ödemek istemesek de ödeyeceğiz işte.
İBB'den İstanbul ulaşımına zam kararı çıktı. %40'lık zammı duyan yolcular ne diyeceğini şaşırdı.
Ne bir şey denmez artık, ne diyeyim yani.
Ne denebilir ki yani? Hep daha kötüsü oluyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi Mart ayından beri üçüncü kez zam gündemiyle toplandı. Toplantıdan çıkan karara göre milyonlarca İstanbullu metroyu, metrobüsü, otobüsü, minibüsü ve hatta taksiyi servislere bundan böyle %40'lık zamla kullanacak.
Ne diyeceğimi bilmiyorum ama hani bizim elimizde olan bir şey de yok. O yüzden düşse iyi olacak tabii ki de.
Olmaz yani böyle şey. Suya da zam gelmiş.
Yapılan zamla birlikte tam bilet fiyatı 5.48 liradan 7.67'ye çıktı. Taksimetre açılışı ücreti 7 liradan 9.8 liraya, en kısa taksi mesafe ücreti 20 liradan 28 liraya, minibüs indi bindi ücreti ise 3.75'ten 5.25 liraya yükseltildi.
Taksi esnafı için iyi oldu ama halk için biraz daha mağduriyet büyüdü.
Olursa olsun ödemek zorundayız ama bundan kesinlikle hiç memnun değiliz.
%40'lık zam Marmaray'a da yansıdı. En kısa mesafe ücreti 7.67 lira, tam parkur 16.97 lira oldu. Servis ücretlerine gelince en kısa mesafe okul servis ücreti 554 lira, personel servis ücreti 295 lira oldu. Servis ücreti zammı 7 Nisan'da, diğer zamlar ise 9 Nisan Cumartesi'den itibaren yürürlüğe girecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.